Şanlıurfa'nın Hilvan ilçesine bağlı Kuskunlu mahallesinde Dicle Elektrik Dağıtım Şirketi personeline yönelik yapılan saldırıda 4 kişi gözaltına alınırken 6 trafoya el konuldu.
Olay, uzun süredir ödenmeyen elektrik borçlarının tahsili için Dicle Elektrik tarafından mahkemeye başvurulmasının ardından yaşandı. Mahkeme, Hilvan ilçesine bağlı Küskünlü mahallesinde bulunan 6 trafonun sökülmesi yönünde karar verdi. Bunun üzerine Dicle Elektrik Şanlıurfa İl Müdürlüğü ekipleri elektrik borcunu ödemeyen tarımsal sulama abonelerine ait trafoları almak üzere Hilvan ilçesine bağlı Kırsal Küskünlü mahallesine sevk edildi. Ekipler mahalle kararına uygun olarak 6 trafonun elektriğini kesti ve söküm işlemlerini gerçekleştirdi. Yapılan incelemede sökülen trafoların usulsüz bir biçimde kullanıldığı tespit edildi. İT isimli bir çiftlik sahibine ait trafonun ise ekipler gelmeden önce sökülerek gizlice başka bir yere götürüldüğü belirlendi.